Evet arkadaşlar, ben bugün çok mutluyum. İki hesabımda da VIP oldum. Çok mutluyum. Biri bu. Biri kız, biri erkek. Biri bu. Diğeri de bu. Aslında Fame'yi dün oldum. Erkeğe dün oldum. Ondan sonra karar verdim. Kızı da bugün yapacağım diye. Kızı da yaptım. Daha demin yaptığım için daha fazla kıyafeti yok. Bunun da biraz daha var. Yani biraz daha var bunun tabii kıyafeti. Ay arkadaşlar çok mutluyum. Herkes soruyor ki VIP kulüp nasıl? Nasıl bir yer diye soruyor. Ben şimdi size göstereyim VIP kulübü. Bir dakika, videodayız, selam yazalım. Evet, buraya da yazalım. O arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlık istekleri geliyor. Yes. Mary. Evet arkadaşlık adam. Arkadaşlar ben erkek hesabı. Erkek hesabında 50, bir dakika. 54 tane VIP arkadaşım var. Böyle 40 bilmem kaç daha VIP arkadaşım olursa celep olacağım. Avril'de daha yok ama. İnşallah olacak Avril'de de. Avril'i ben çok seviyorum. Hesap olarak da zaten. Ben Fame'yi <clears throat> açtığımda böyle Avril'e destek olsun diye yapmıştım. Ama sonra tabii vazgeçtim. Ondan sonra dedim bari şey olsun dedim. Ben de şey yaptım.
Ama ondan sonra Fame böyle güzel güzel kıyafetler almaya başladım. Ben de yapmaya başladım. Arkadaşlar bundan bir dahaki videoda kombin yapma videosu çekeceğim. VIP'li ve VIP'siz çekeceğim. Arkadaşlık istekleri atalım. Arkadaşlar bakın full VIP şu an. Şu an full VIP gidiyor. Çok güzel bir şey bence. Durun. Bunda da yazalım selam videodayız diye. Çünkü ikisini de aynı deriz. Bakalım kaç kişi selamımızı alacak. Bakalım. Aa, bir dakika arkadaşlar, birisi bana mesaj atmıştı. Ona cevap vermem lazım. Hemen yazalım. Burada da bakabilirsiniz kanalıma zaten. <gasps> Ay, yanlış yazdım. Evet bakalım arkadaş istekleri atalım biraz. Ben telefonla çekmek zorundayım çünkü benim kanalım normal bilgisayarda değil. Selam. Hemen durum şey yapalım. Selam. Bakalım başka kim ya? Aa, başka atsan olmamış herhalde. Bakalım. Mesajlardan bakalım bir dakika. Arkadaşlar PK Jof'u engelleyebilir misiniz? Dedi ki hesabın çok kötü. Olmadı çarları değiştirek mi? Hayır dedim. O dedi ki o zaman benim gibi giyin dedi. E sana ne? İster giyinirim ister giyinmem. Yani karışamaz. Bakalım kim satmamış mesajtı. Evet arkadaşlar.
Şey yapalım. Ay bunu atmışım zaten, tamam o zaman. Şimdi benim yüzü geçik VIP arkadaşım olması lazım. Ben şimdi bir haftalık şey alabildim. Ha evet, şimdi birisi sordu da. Şimdi ben ne diyordum ya? Unuttum. <laughs> Pardon, unuttum. Ha. Arkadaşlar bakalım bundan var mı? Yok. Tabii ki de. Videoda selam diyelim de istek atalım. Bir daha yap. Ha tamam, hatırladım, bir dakika. Ha arkadaşlar ben şey oldum, bir haftalık olabildim. Yani şey 4 TL'lik olabildim. O kadar yetiyor çünkü benim kontürüme. Ben şey yapacağım. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Benim bunda dediğim gibi dün açtım ya. Dün şey açtığım için haftaya çarşamba bitiyor bu. Bir gün sonra haftaya perşembe de bu bitiyor. Sonra ben Şubat'ta faturamı ödeyeceğim. Bir daha alacağım. Bu sefer 13 TL'lik almak istiyorum. Yani bir aylık alacağım. Ama sadece bir kişi. Yani bir tane şey almak istiyorum. Alırsam o zaman size şey video çekeceğim yine. Tabii ki de benim faturam Şubat'ın 27'sinde. Yani şey 28'inde ödeyeceğim ben. 28'inde nasıl diyeyim? 28'de yine VIP olacağım. Bir aylık ama kızda olacağım. Yani 9500 kazanıyor bildiğim kadarıyla. Şimdi bunda baktığınız gibi 124 arkadaş var. Normalde 170 arkadaş vardı. VIP olunca ben sildim VIP'sizleri. Ama tabii bayağı var VIP'li de. VIP'siz de var yine de.
Arkadaşlar VIP olmak çok güzel bir duygu. VIP'siz de olmak güzel bir duygu. Çünkü VIP'siz de güzel şeyler olunabiliyor. VIP'li de olunabiliyor. Çünkü ben bu zamana kadar hep VIP'sizdim. Böyle mesela ben geçen gün girmiştim. Bir baktım 5-6 kişi VIP olmuş ya da çok kötüydü. Böyle üzüldüm hatta. Selam, tebrik verir misin? Veremem ki, 10 diamond var. Ay. Ama şimdi duble için harcayacağım onu. Ama tabii şu an... Şimdi ben burada herkese istek atmam lazım ki şey olabileyim, celep olabileyim. İnşallah en son 40 mı 50 mi ne VIP arkadaşım vardı herhalde. Bunda celep olmama az kaldı zaten. Celep olmama çok az kaldı inşallah. Bunda biraz daha var. Çünkü ben daha yeni VIP oldum bunda. Herkes animasyon yapıyor. Biz de yapalım bari, değil mi? Aynen, biz de yapalım. Ya ben bir dahaki video dediğim gibi kombin videosu çekeceğim. Kombin iki tane VIP'li ve VIP'siz çekeceğim. Ben genellikle kendime böyle lok yapmayı sevmem. Çünkü satın alınca kıyafetlerin gidiyor herhalde. Öyle biliyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yoruma yazarsınız. Lok satın alınca onun kıyafetleri gidiyor mu? Bunu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben çok merak ediyorum. Ona göre lok